Kazandıran Strateji programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün programda söyledik, Evren Kırıkoğlu olacak ilk bölümde konuğumuz az sonra G C M Yatırım Ekonomisti ve stüdyo konuğumuz da T A V Havalimanları C F O'su Burcu Geriş olacak. T A V'ın üçüncü çeyrek finansallarını, yatırımlarını hepsini konuşacağız. Sorularınız olursa T A V'la ilgili gayet iyi bir hisse performansı vardı bu yıl ama bundan sonra ne olur? Yatırımcılar için de Twitter'dan sorularınızı gönderebilirsiniz. T A V'ın hissesine, bilançoya dair onları da Burcu Hanım az sonra ileteceğim diyelim. Ve gelin Kazandıran Strateji programında konuklarımıza geçmeden önce her zaman olduğu gibi konuşan grafik ile başlayalım. Bugün konuşan grafik köşesinde ilk olarak I M F'in tablosuyla başlamak istedik. E, son iki gündür özellikle I M F'nin hem globalde hem de Türkiye özelinde iki bin yirmi beşe dair olumsuz beklentileri çok ses getiriyor. Yani özellikle Türkiye ekonomisinde bu yıl e, bakıldığında yüzde üçlük bir büyüme bekliyor I M F ama iki bin yirmi beş yılında yüzde iki nokta yedi, yani asıl soğumanın, ekonomideki asıl durgunluğun önümüzdeki yıl olacağını söylüyorlar. Benzer şekilde bu tablo global için de geçerli. Yani dünya büyümesinde de iki bin yirmi beşte risklere dikkat çekmişler. Gelin bakalım bu riskler, büyümeye dair riskler acaba borçluluk tarafını nasıl etkiliyor? Şimdi ekranda gördüğünüz grafikte gelişmekte olan piyasaların borç bölü gayri safi yurt içi hasıla, yani büyüme rakamları var. Ve I M F burada tarihsel Z skorları üzerinden de demiş ki gerçekten borçluluk artıyor mu artmıyor mu? Yani o Z skoru dediğimiz istatistik açıdan buradaki ortalamadan ne kadar sapıyor? Kamunun borcuna baktığınızda iki bin yirmiden sonra grafik bin dokuz yüz doksan sekizden başlıyor ve burada son otuz yıllık kabaca özellikle son dört beş seneye baktığımızda kamunun borcu artıyor. Ama asıl özel sektörün bankacılık dışı, yani başta sanayi olmak üzere borçluluğuna bakıldığında, yani finans dışındaki özel sektörün borçluluğuna baktığımızda son on yıldır, yani iki bin on dörtten beri bir artış var ve e, burada I M F'nin projeksiyonu da kamunun borcunun önümüzdeki dönemde daha da artacağı, yani küresel borçlulukta kamunun payı giderek artacak demişler gelişmekte olan piyasalar için. Geçelim bir sonraki konuşan grafikteki grafiğimize. Şimdi ekrana gelecek diğer grafikte de gelişmiş ekonomileri göreceksiniz. Yani Amerika, Avrupa, İngiltere gibi ülkelerde acaba borçluluk nereye gelir, nasıl gelir diye. Buradaki tablo biraz daha farklı. Gelişmiş ülkelerde payına, borçluluğun payına bakıldığında tabii sosyal devlet, devlet olmanın şartı. Onlar daha fazla borçlanmış. Zaten çok uzun süredir faizleri düşük olduğu için özel sektörle kıyaslandığında aslında kamunun borçları daha üstlendiğini görüyoruz. Gelişen ülkelerde payda kamu çok küçük, özel sektör çok büyüktü. Burada ise tam tersi bir tablo var demeyelim ama yarı yarıya, yani kamunun payı e, gelişen ülkelerle kıyaslandığında borçluluk payı daha fazla. Borç bölü gayri safi yurt içi hasıla oranındaki I M F'nin iki bin yirmi dörtten sonraki projeksiyonuna bakarsanız, yani şu kesikli çizgiye, aslında çok da fazla artmayacak diyor. Bu ne demek? Amerika, İngiltere, Avrupa gibi ülkelerde bundan sonra hazinelerinde e, biz çok fazla borçlanmaya çıktıklarını, borçluklarının çok arttığını görmeyeceğiz diyorlar. O yüzden de borç bölü G D P rasyosunda daha yatay, daha flat bir tablo olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim buradan hemen hotboardlarımıza. E, İki tane önemli rapor var. Bir tanesi e, küresel büyümeye ve ekonomik görünüme dair Morgan Stanley'den gelen rapor. Bir diğeri de Türkiye ile ilgili bilanço beklentileri. E, orada da iş yatırım üçüncü çeyrek finansallarına dair beklentileri paylaşmış. Öncelikle e, Morgan Stanley ile başlayalım. Türkiye ilişkin neler söylemişler? Merkez Bankası'nın enflasyona odaklanmasının T L'yi desteklediğini söylüyorlar. Yani bir süre daha dolar Türk lirasında yükseliş beklemeyelim. Dolar T L beklentisi iki bin yirmi dört sonu için otuz altı, iki bin yirmi beş sonu için ise kırk üç seviyesinde. Ee, az önce de bahsettik. Yani şu an kur zaten e, kabaca otuz üç otuz dörtlerde. E, bu yıl e, bulunduğu seviyeden en fazla önümüzdeki üç ay içerisinde maksimum yüzde on daha yükselir diyorlar. Yani bu beklenti bize şunu söylüyor. Yani bugün gidip paranızı banka mevduatına koysanız ya da bir para piyasası fonuna yatırsanız, işte internet bankacılığından otuz bir Aralık geldiğinde, yılbaşı geldiğinde paranız aldığınız dövizden daha fazla olacak. Yani aynı anda hem döviz alıp hem de mevduata koyarsanız hangisi daha fazla getirmiş diye bakıldığında faizin daha fazla kazandıracağını söylüyorlar. Kur otuz altı olsa bile yine faiz kadar bir yükseliş beklenmiyor. Peki diyeceksiniz ki ya bu yıl yükselmedi ama iki bin yirmi beşte bu kuru kimse tutamaz. Yani önümüzdeki yıl belki yükselecek. İşte orada da kırk üç seviyesinden bahsediyorlar. Kabaca ne oluyor? Yani şu an olduğu seviye otuz üç otuz dörtlerden kırk üçe ulaşması için yüzde otuzluk bir e, yükseliş yaşaması lazım dolar T L'nin. Bu da yeterli değil. Çünkü siz bugün bir yıl vadede e, paranızı kabaca yüzde kırk beş elli ile faize bağlayabiliyorsunuz. Yani hazır faizler inmemişken dolara yatırmaktansa faizde kalmak yine Morgan Stanley'nin analizine göre daha mantıklı gibi gözüküyor. Aslında birçok kurum da bunu söylüyor. Devam edelim. E, tahvillerle ilgili yorum. Türk lirası tahvillere kıyasla daha cazip demişler. iki bin yirmi beşin ilk yarısında Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin daha yavaş gerçekleşeceğini öngörüyorlar. Minik ve kademeli adımlarla faiz inecek demişler. Devlet tahvillerine yabancı yatırımcı ilgisinde önemli bir artış olacak. E, şimdiye kadar biz çok fazla Türk tahvillerinde ilgi görmedik ama Morgan Stanley diyor ki önümüzdeki dönemde e, bu ilgi biraz daha artabilir. Türkiye'nin bir Kasım'da S and P'den ikinci bir B B notu alması bekleniyor. Bu da önemli. Biz yirmi dokuz Ekim'den tatilden döneceğiz. Piyasaların açıldığı ilk gün S and P olumlu anlamda bir sürpriz yapabilir, yatırım yapılabilir seviye ve notu arttırabilir demiş Morgan Stanley. Bu olursa belki borsadaki yükseliş önümüzdeki hafta daha güçlü olabilir. Bunu da takip edeceğiz diyelim. Ve geçelim buradan son e, hot board'umuza. İş yatırımın üçüncü çeyrek finansallarına dair beklentiler bilançolar açıklanmaya başladı biliyorsunuz.
Bankaların toplam net karının üçüncü çeyrekte çeyreksel bazda yüzde on iki, yıllık bazda ise yüzde on bir düşeceğini öngörüyorlar. kırk sekiz nokta dört milyar T L olacak demişler. Yani banka bilançoları için üçüncü çeyrek çok güçlü geçmeyecek. Yüksek gecelik fonlama pozisyonları net faiz marjını baskılayacak. Artan karşılık giderleri e, karlılıkta olumsuz bir etki yaratacak demişler. Hemen devam edelim. Bakalım başka neler söylemiş üçüncü çeyreğe dair değerlendirmelerinde İş Yatırım. E, bankalarla ilgili Garanti, Vakıfbank ve T S K B karlılıkta olumlu ayrışırken Yapı Kredi ve Albaraka'nın karında yüzde otuz civarında bir düşüş bekleniyor demişler ve son olarak da düşük kombine oranları, güçlü prim büyümesi ve artan yatırım gelirleri sigorta şirketlerinin güçlü karlılık performansını destekleyecek. Yani bankalardan farklı olarak doğal olarak tabii enflasyonu kendi fiyatlamalarına yansıtabilen sigorta sektöründe daha olumlu beklentiler var diyelim ve gidelim buradan ilk konuğumuza, bütün başlıkları konuşalım. G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizlerle. Evren, hoş geldin yayına.
Merhaba Güzem, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için. Evren, öncelikle ben e, içerideki ağırlıklı da tabii bu borsadaki fiyatlama için şimdi bu işte sekiz bin yedi yüzlere çok anlam yükledi piyasa. İşte teknik analiz vesaire, hani buralardan bir e, tepki gelir. Biz de takip ediyoruz gerçekten yukarı yönlü bir hareket olacak mı diye ama ben her konuma soruyorum. Yani bu yükseliş için en önemli etken ne? Yani şu an içinde bulunduğumuz bu jeopolitik riskler mi? Bir yandan Türkiye'nin ne zaman Merkez Bankası'nın faiz indireceği mi, yoksa gerçekten üçüncü çeyrek finansallarındaki karlara bakıp mı borsa reaksiyon verecek?
Karlılığın çok fazla bu, bu dönemde borsa yükselişine bahane olacağını düşünmüyorum. Çünkü hem enflasyon muhasebesinin işte bir takım sektörler üzerindeki olumsuz yansıması, buna dair belirsizlikler ön planda. Bir de zaten içeride hala her ne kadar perakende harcamalar sürpriz biçimde kuvvetli dursa da genel olarak genel talep koşullarına baktığımız zaman özellikle sanayi üretimi tarafında, üretici firmalar tarafında ciddi bir olumsuzluk söz konusu. Bunu sadece sanayi üretiminde değil, güven anketlerinde de görüyoruz. Yani üretici kesim üzerinde hem e, talep sadece iç talep değil, dış ihracat talebinin de zayıf olması kaynaklı. Hem içeride işte finansman e, kısıtlarının devam ediyor olması, faiz maliyetinin yüksek olması ve stok eritme baskılarının yüksek olması sebebiyle ben oradan sektörlerden ve bu bilanço açıklayacak şirketlerden karlılık anlamında bir borsaya destek olacağını düşünmüyorum. Ama borsa yükselmez demek değil bu. Borsadaki yükselişler çok sınırlı zaman aslında karlarla e, alakalı oluyor. Genelde gelecek beklentileri fiyatlıyor. Orada da iki tane konu gündeme gelir. Bir, e, yabancı sermaye akımlarına ilişkin beklentiler e, ön plana çıkar. E, İkincisi de burada işte bir takım e, biraz daha jeopolitik belki gelişmelerin olumlu yansımalarını izleyeceğimiz bir tabloya bet edilirse bu, bu fiyatlar nasıl olumlu olabilir diye düşünüyorum. Ben biraz daha Türkiye'nin yönünün son dönemde işte bu kredi notunun artıyor olması, Batı ile ilişkilerin bir, bir nebze daha ön plana çıkıyor olması sebebiyle e, izlenen gündemde borsaya bunun artık e, destek olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki e, bu birinci faktör. İkinci faktör faiz tarafı da var. E, yani karlılıktan ziyade e, karlılık en son bence devreye girecek faktör ama faiz tarafı da, da önümüzdeki aylarda devreye girmesi beklenebilir. O henüz ama e, şu an gündemde değil. Çünkü Merkez Bankası'ndan ve politika yapıcılardan gelen tüm sinyaller, işte P P K metnindeki e, metin değişikliklerinin detayları da buna dahil. İşte Merkez Bankası Başkan Yardımcılarının uluslararası ajanslara verdiği röportajlar da buna dahil. Diğer bir takım mesajlar da dahil. Biz genel olarak yüksek faiz ortamının süreceğini düşünüyoruz. E, o da hariç. Yani önce bu jeopolitik tablo endekse bir miktar destek olabilir diye düşünüyorum. Üzerine bunun mutlaka ki faiz indirimleri devreye girdiğinde, ilk indirimden bahsetmiyorum sadece, indirim süreci patikası netleştiğinde, bu işte iki bin yirmi beşin ilk yarısı olabilir. İlk çeyrekten sonra belki netleşebilir oradaki tablo. O zaman da faiz etkisi devreye girip ondan sonra da nihai olarak karların, karlılıkların borsa endeksine destek olmaya başladığını görebiliriz. Ama özetle bu üçünü toplayacak olursam, yani söylediklerimin özeti, ben artık e, borsada nominal olarak e, bu, bu seviyelerden çok daha aşağılara düşüş e, beklemediğimi te, beyan edebilirim. Yani buralar bence artık yeteri kadar cazip kalıyor maliyetlenmek için.
Evren, peki burada bir diğer konu da e, az önce söyledik, mesela Morgan Stanley diyor ki işte S and P bir Kasım'da Türkiye'nin notunu arttırabilir. E, hem bunun borsa etkisini sorayım, yani not artışlarının devamı gelecek mi, bekliyor musun? Bu not artışları Türkiye borsasına olumlu fiyatlamasına yardımcı olur mu?
Evet.
Hem de bir yandan içeride Eurobond faizleri, C D S'in bulunduğu seviye artık oralarda sona mı gelindi yani düşüş anlamında, yoksa hala gidecek yerimiz var mı?
Yo, C D S biraz daha e, oynak trade ediyor. E, işte bu izlediğimiz jeopolitik gelişmeler biraz da e, yani Eurobond faizleri daha oynak trade ediyor C D S'e kıyasla, ama ben bir nebze daha kredi notunda yukarı yönlü yerimiz olduğunu düşünüyorum. En az iki adet daha e, bu yıl bitmeden not artışı e, söz konusu olabilir e, diye düşünüyorum. Bu çünkü rezerv yeterlilik kaygılarıyla zaten o not, kredi notu indirilmişti. Şimdi bakıyorsun üç adet kredi derecelendirme kuruluşunun son Türkiye ile ilgili yaptıkları güncellemelerdeki açıklamaların tamamında rezerv kaygısı ikinci plana, geri plana düşmüş. Artık bundan sonra enflasyon birinci planda, enflasyon hedefine e, ulaşılması, enflasyon görünümünün düzelmesini birinci plana taşımışlar. Ama kredi notunu da e, rezerv yeterlilik kaygılarıyla indirdikleri seviye henüz hala çıkarmadılar. Yani buradan şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Eğer sizin kredi notu şeyle e, Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin yeterliliğiyle ilgili endişeleriniz sona erdiyse en azından o kısmın kredi notunda daha önce kesintiye uğrayan o kısmın tamamen yerine bence konması lazım. Ondan sonra enflasyon e, kaynaklı not artışlarına odaklanmak lazım. Bence orada değiliz. Yani iki adet daha not artışı dediğim gibi e, olabileceğini düşünüyorum S and P ve Fitch'ten. Dolayısıyla e, orada yukarı yönlü yerimiz var. Önümüzdeki senede artık gündem tamamen enflasyon olacak. E, orada da faiz indirimleri başlayacak evet, ama enflasyonu yeniden geri tetiklemeyecek kadar, yeteri kadar sıkı bir tempoda, çok dikkatli, itidalli bir şekilde ben Merkez Bankası'nın faiz indireceğini düşünüyorum. Bu tabii hani dediğim gibi borsa üzerinde en azından yılın ilk yarısında bir miktar daha baskı yaratabilir. Yani jeopolitik gelişmeler belki yukarı destekler. Faiz görünümü aşağı yönlü baskılamaya e, devam eder. E, böyle bir şeyde e, yani sürümcemede kalmış bir biçimde daha fazla düşmeden ama belki sınırlı bir miktar yukarı harekette bunu izleriz diye düşünüyorum. Ama tekrar etmek gerekirse kredi notu ile ilgili ve dolayısıyla C D S ve Eurobond faizleri ile ilgili e, görüşlerim genel olarak olumlu, pozitif.
Evren, bir diğer konu da bundan sonraki süreçte özellikle bu mevduat faizlerinin nereye geleceği ve aslında Merkez Bankası'nın e, bu yıl faiz indirimi olmasa bile piyasada yavaş yavaş faizler aşağı gelir, önceden fiyatlanır mı diye bir beklenti var. Ama şöyle kafalar karışıyor. Son açıklamalarında Merkez Bankası iletişimini şöyle yapmıştı. Hani faizi indirsek bile e, bir yanda likidite koşulları çok genişlemeyecek. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Evet.
Şu an gecelik faizler bir ara kırk sekizlere kadar gelmişti ama şu an nerede? Hem faiz indirim beklentin hem de mevduat piyasasına yansıması.
Ya onu çok fazla şey yapmıyorum ben aslında. Ee, yani likitte sonuçta yüzde üçlük bir banttan bahsediyoruz. Ee, baktığın zaman yani piyasada bankacılık sisteminde sistemde likidite artarsa yüzde kırk yediden geçiyor faizler. İşte eksik kalırsa likitte üst banttan borçlanmak zorunda kalırsa bankalar yüzde elli üçe gidiyor. E, aradaki fark çok fazla değil. Yani gündelikte evet, yani sürekli olarak kalıcı olursa e, bileşik faizde yıllık karşılığında mesela senin mevduattan alacağın veya para, para piyasası fonlarından alacağın e, faizde yüzde beş mertebesinde bir fark yaratabiliyor bileşiklendirme etkisi yüzünden ama işte bir gün düşüyor kırk yediye, ondan sonra elli oluyor. Sonra konjonktürel olarak e, işte biraz yükseliyor, sonra aşağı geliyor. Yani ortalamaya baktığımız zaman aslında elliyi yakalıyoruz. Yani politika faizi aslında orada e, belirleyici oluyor. E, ben merkez, yani ben çok fazla o likitte konusunda çok fazla anlam yüklemiyorum. Bence çok az insanın odaklanması, böyle düşünülmesi gereken bir konu. Yani gereksiz bir, onunla ilgili de nedense takip ediyoruz onu. Ee, hani bir bankanın hazinesinde böyle likit yöneticisi falan değilseniz, e, vadede veya ileri vadede borçlanmayı işte bugünden öngörüp işte olabilecek minimum faizden borçlanmaya çalışmıyorsanız çok az insana, yani bizim gündelik e, bireysel yatırımcı açısından çok az e, tabloyu değiştiren konular bunlar. Asıl önemli olacak konu bence Merkez Bankası'nın hangi enflasyon beklentisiyle ne kadar faiz indireceği. Bu çok geniş kalabalıkları, geniş kitleleri, e, tasarruflarını, birikimlerini e, mevduatta faizle değerlendiren, işte kredi kullanmayan, harcamalarını kısan veya artık faiz düştü, kredi kullanabilirim veya harcama e, yapabilirim diyecek olan reel, bire, yani bireysel e, gerçek kişileri veya tüzel, kurumsal e, hesaplar açısından önemli olacak konu faizin her anki enflasyon beklentisine kıyasla nerede oluşturulacak? Orada da işte benim anladığım şey şu, yani Merkez Bankası'nın mesajlarını şöyle okuyorum. E, her an, her dönem o anki enflasyon beklentisi neyse ona kıyasla bir tık daha yüksek faiz verme yönünde ilerleyecekler. Yani pozitif faiz, şey, e, reel faiz e, ileri vadeli beklentiler üzerinden hep pozitif kalmaya devam edecek diye okuyorum tabloyu. Bu tabii koşulların sıkı olacağı anlamına geliyor. Likidite etkisinin ötesinde.
Evren, çok teşekkür ediyorum katkın için. Evet, Evren Kırıkoğlu'nun da görüşlerini aldık. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın arkasından Kazandıran Strateji programında T A V Havalimanları C F O'su Burcu Geliş bizlerle olacak.